İsrail'i bir rivayet nakledeyim şimdi daha iyi anlaşılsın. Şeytan insan kılığında hep başveziri olarak Firavun'un yanında gezermiş. Ve bir gün Firavun Naziyat suresindeki ifade ene rabbükümül ala diyor. Sizin en yüce Rabbiniz ben değil miyim diyor. Yani bunu tabi ciddiye almayın bir İsrail'i kıssa. Bunu duyunca şeytan bile isyan ediyor. Şeytan normalde böyle bir durumda iftihar eder, isyan etmez. Der, diyor ki Firavun'a, ulan diyor bembeyaz saçından sakalından utan. Sen kimsin diyor, Rablik kim? Böyle fırçayı yiyince üstadından Firavun da altta kalmıyor. Diyor yarın saat onda benimle beraber sarayın terasına çık. Sana diyor bu sözü söylemekte haklı olduğumu ispat edeyim. Ve ilan ediyor bütün başkent ahalisi yarın sabah diyor sarayın önünde içtima etsin. Üç grup olsun. Deyin ki üç yüz bin kişi, yüzer bin kişilik üç grup halinde Firavun'un emrine imtisalen geliyorlar. Sarayın önünde toplanıyorlar. Firavun yanında şeytanla beraber çıkıyor. Sonra emir veriyor. Diyor ki ben asamı kaldırdığım anda baştaki topluluk bağışlayın köpek gibi avlayacak. Yüz bin kişi. Ortadaki topluluk eşek gibi anıracak. Sol baştaki topluluk kedi gibi miyavlayacak. İkinci bir emre kadar. Asayı kaldırıyor. üç yüz bin kişi bir havlama, anırma, miyavlama gulgulesi. Şeytana diyor dinle. Dinlettirdikten sonra diyor susun. Sonra şeytana dönüyor. Şimdi bunların karşısında diyor ene rabbükümül ala demekte haklı mıyım, haksız mıyım? Yahudilere bu kibri veren ne oldu? Nasır gibi, Kral Hüseyin gibi adamların ve onların emrindeki Müslümanımsıların onlara karşı gösterdiği zillet oldu. O zillete bakarak bu kibre geldiler. Ama göremedikleri, atladıkları şu taraf, Hayber'den beridir. Hakiki Müslümanlarla hiç karşılaşmadılar.
One minute'e kadar.
Karşılaşacaklar. Karşılaştıklarında neyin ne olduğunu, dünyanın kaç bucak olduğunu biz onlara öğreteceğiz. İsra suresinin sekizinci ayeti bizim vasıtamızla ve bizim elimizle tahakkuk edecek. Biz ve bizden sonra gelecek olanlar İsra suresinin sekizinci ayetini yaşayarak tefsir edeceğiz. Diyeceğiz ki herkese bakın bu ayette Cenab-ı Hak şunu demek istedi.